Kesinlikle yolunu açık tutacak. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Biz uğrumuzda çaba gösteren, gayret gösteren, Rabbimi tanımak istiyorum, hak nedir bilmek istiyorum, gerçeği öğrenip ardına düşmek istiyorum. Bedeli her neyse. Bugün batıdan Müslüman olan o demin bahsettiğimiz mühtediler, bu yolu yürüyen kimseler. Önlerine batıl, bu koyduğu bariyerler bir işe yaradı mı şaşırıp kalıyorlar. Bizim muhitte doğmuş, bizim ailemizde büyümüş, rengi bizden, kaşı bizden, zevki bizden, her türlü menfi alışkanlığı temelden kendisine giydirmişiz. Ne yapıyor bu çocuk? Kalkıyor, bambaşka bir irade sergiliyor. Bütün psikolojinin kurallarını ihlal ediyor. Çünkü onlar diyorlar ki bu et, çevreyle olan etkileşimden beynin sağ lobu, sol lobu bir vehim oluşturuyor ve kendisi irade kullandığını zannediyor. Araştır diyor. Onun arkasında ta geçmişte şurada bir şey vardır, burada başka, bu tür analizler onların analizleri. Biz Allah Azze ve Celle'nin insana meşiyet dilediğinden bahsediyoruz. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ. Bu Cenab-ı Hakk'ın meşiyetiyle bize bahşettiği bir meşiyet. İstersek فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ, iman ederiz. وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ, İstersek küfrederiz. Bu kişinin kendi iradesinin, meşiyetinin bir sonucudur. Etrafındaki insanların onu yönlendirdiği. Diyor ki altı yaşına kadar bana verin diyor. Biliyorsunuz Freud'un bu sözü meşhurdur. Getirin bana çocuğu, altı yaşına kadar ne istiyorsanız, hırsız mı istiyorsunuz? Ben hırsız olarak yetiştireyim. İflah olmaz. Alın altıdan sonra götürün. O bütün hayatı hırsız olur diyor. Ne istiyorsunuz? Dürüst bir kimse. altı yaşına kadar bende kalsın. Ben onu öyle yetiştireyim, öyle olur. Yani ne demek istiyor? İşte o bilimsel yaklaşım. İnsan bir irade kullanmıyor. İnsan çevrenin etkisiyle kodlanıyor ve kendi içinde beyninin sağ ve sol lobları, kimisi iyi hikaye yazıyor, diğer taraf kötü hikaye yazıyor. Bizimki de bu arada önüne seçenek belirince bir vehimle sanki irade sahibiyim zannediyor. Aslında bir irade sahibi değil. Böyleleri kendi aralarında tartışırlarken onlara bazıları diyorlar ki ya biz bu adamlar suç işliyor diyor, adam öldürüyor diye götürüp hapse koyuyoruz. Siz koca koca bilim adamlarısınız. Bu söylediklerinizi duysalar bizi buralara boşuna koyuyorsunuz derler. Ne diyorlar biliyor musunuz? Evet, aslında haklılar. Çünkü bunlar bir cürüm işliyor değiller. Farkında olmadıkları, yönetildikleri bir sürecin içerisindeler. Çünkü insanın bir iradesi yok. Dolayısıyla hakkın üstünlüğünü, mutlak doğruların varlığını, insanın irade gibi bir temel emaneti göklere, yere Cenab-ı Hakk'ın arz ettiği, Bunun sorumluluğunu almaktan kaçındıkları ama insanın yüklendiği, Ya Rabbi ben seni bana irade bahşettiğinde de severim. Ben seni gönüllü isteyerek cebri üzerimden kaldırdığında da ben seni sevmeye ve saymaya talibim diyerek hayata gelmiş biz insan olarak hayata gelmiş biz kimselerdeki bu yüce emanetin Allah Azze ve Celle tarafından korunduğunu kabul etmiyorlar. Allah'ı da kişinin iradesini de reddediyorlar. Ama sonra dönüp kendi çocuklarına bakıyorlar. Diyorlar ki ya bu çocuk, Truman Show'u bilirsiniz. Orada daha doğuştan itibaren bir ortamda şartlandırılmış bir çocuk. Öyle büyüyor kameralar eşliğinde. Ama onun gerçeği araştıran, merak eden yanı biliyorsunuz senaryonun sonunda filmi deliyor. Yani onu korkularla vesaire örüp oraya hapsedemiyorlar. Hakikaten aynı oradaki gibi insan eğer hayrı, hakkı isterse bunu Cenab-ı Hak garantisi altına almıştır. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا, onlar da Allah hayır bilsin. Bildi mi? Ta Japonya'nın derinliklerinde, bilmem nerenin uzaklarında la esma'hum. Onlara kesinlikle işittirir. Velev ki sen otuzuna kadar onu şartlandırmış ol, yetiştirmiş ol. İslam kötüdür, İslam terördür, İslam şöyledir diye eline almasın, okumasın, bakmasın diye her türlü telkinle araya bir dünya bariyer ör, tampon bölgeler kur. Bir bakmışsın kendi çocuğu kalkmış hidayete adım atıyor. Sonra inceliyor, bakıyor ki bizim internet diye Müslüman çocuklarını avlamayı düşündüğümüz süreç üzerinden kendi çocuklarımızı İslam'a kurban vermeye başlamışız. Dolayısıyla bunun yeni versiyonu da değil mi ki iletişimi artıracak, sadece İslam'ın nurunun yayılımına ivme kazandıracak.